Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. 18 yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum, tabi size kalmış. Aynı zamanda küfür de içerir. İyi seyirler.
Evet, Oğuz da geldiğine göre, Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Oğuz da geldiğine göre artık bizim Bambino sevdasına başlamamız kaçınılmaz oldu. Evet, bu arada Genesis'i ben size söylemedim. En basit oyun burası ve hikaye olarak size en net bir şekilde, başkalarını almayacağız, sadece Oğuz'la ilerleyeceğiz. Ve uyuşturucuyu zehirle adı altında bu yeni harita limanda geçiyor ve buna başlayacağız. Burada damga 6 geliyor. 6 damga gelecek. Buradan 2 tane tahliye jetonu gelecek ve level atlamak için yeterli puanımız olacak. 750 puan verecek herhalde. Ve seçtim. Evet, dizilim olarak biz şimdi yeni barikat kısmını almayacağız. Hatta hazır benim varken onu da alıvereyim hemen.
You okay there, Mac?
Barikatı almayacağız. Şimdi bilmiyoruz. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz.
Enjoy it.
Bu yüzden sersemletmeden bilindik haritadan devam edeceğiz.
The therapy is ready. Please enter the shuttle.
Evet. Giriş yapıyoruz artık. Yeni animasyon da var aynı zamanda. Göreceğiz onu.
Kapılardan çıkmadan yeteneklerimizi, tesisatlarımızı değiştirebileceğiz.
Evet bak aynı şu şekilde yetenekler. Bir dakika. Nereden yetenek değiştiriliyordu?
F'ye basacağız.
G.
F.
F. Heh. Bak çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Buradan oyuna girmeden değiştirebileceğiz artık. Normalde değiştirilemiyordu. Artık değiştirilme imkanı var. Ve karşılıklı oturalım.
İsterseniz girip de
Efendim?
değiştirebiliyorsunuz yani. Şey değil.
Yani.
Bu kapıdan çıkana kadar süren var.
Evet, şimdi bakalım yeni animasyonumuza. Yeni liman haritasının animasyonuna.
You are the surgeon's knife, and where you meet flesh, blood and pain must follow. We are the surgeon's medicine, who regulate pain and death. Poison the supply of those who would ease pain, and we will let you out.
Geliyor. Evet arkadaşlar. Karşınızda Franco Barbi. Namı diğer Bebek. Bambino. Bunun silahında mermi yok arkadaşlar. Bu o kadar psikopat ki mermileri dişleri aslında. Dişlerini söküyor, şarjöre takıyor ve onları bize fırlatıyor diye tahmin ediyorum. Bakalım görelim.
Evet, uyuşturucuyu zehirle liman bölgesindeyiz.
İstersen şırıngaya. Bende çifte doz var.
Şırınga mı?
Evet, görev var.
Bende çifte doz mu? Tamam, o görevi görelim.
Olmasa değil, görev var.
Etrafa bakarak geçeceğim. Gezeceğim yani. Geze geze oynayacağız. Arkadaşlar. Nasıl? Yeni harita. Oo. Ama kaçabileceğimiz birçok yer var mı? Bak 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 bak. Harika ya. Şurada da bir şeyler var.
Ana hata var. Ha, sonunda aldım.
Ben de alacağım onu. Aşağıya ineyim.
Mekanlar çok dar.
Evet. Kanıt bulundu. Şunu açamadık. Mekanlar evet. Bayağı bir dar. Saklanabiliyoruz. Şuna bakalım. Tamam. Çıkalım. Ben de senin yanından geleyim.
Galiba ilk kapıdan çıkacağız bunu.
Sanırım. Ama bir dakika şimdi. Geri döndüğümüz zaman gene aynı kapıdan mı çıkacağız acaba?
Bilmiyorum.
Kanka.
Göreceğiz bakalım.
Bir de sen buradan git. Ben de şuradan bir gideyim bakalım. Nereye geleceğim? Aynı yere mi geleceğiz? Bakın.
Şimdi
Aynı zamanda bize tuzak kurdular. Bu tuzakları da karanlıkta göremiyoruz. Işığı açınca, yani gece görüşünü kullandığımız zaman görüyoruz. Şunu görüyorsunuz zaten.
ha, burayı açmaya gerek yok.
Şunu da kullanalım. Kanka şunu açmamıza gerek yoktu değil mi?
Evet, yok.
Liman da fena değilmiş be.
Çok karışık şu an için. İlk defa gördüğüm için.
Evet, buraya eriştik. Şu kapılar muhtemelen açılacak.
Bidon indi şimdi buraya. Nerede indi bu? Ha, geçişimiz var.
Evet, buradan çıkacağız. Buraya gitmemiz lazım. Gel gel. Buraya gelmen lazım.
Şurada pil var işte.
Buraya eriştiğimiz zaman sen de al istersen şunu.
Evet. Şurayı görüyorsunuz.
Ben onu tamamladım. Sen de kal.
Şu kısımları görüyorsunuz zaten. Oğlum çok güzel yapmışlar be. Şu an gemide miyiz biz? Değiliz herhalde.
Değil.
Gemide miyiz? Değiliz.
Aa Bambi gel gel burada.
Evet. Şuraya basmayacağım. Arkadaşlar Barbie burada. Bambino burada. Bu arada bir tane büyük kadın vardı. Koca kadın vardı.
Thank you.
Ve maalesef onu öldürmüş herhalde. Ve onun sütünden faydalanıyor. Annesinin sütünü emiyor. Ve bu bebek aslında. Ama hiç bebek gibi değil. Chucky gibi. Evet, buna bastığım zaman ne olacak? Bakalım görelim.
Huysuzlandı. Bakma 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 görmezden gel.
Bakmam lazım.
What's that fucking racket?
Bakmam lazım.
The fuck are you crying about? You get caught with your hand in the cookie jar? You get fucked sideways to hell!
Aha. Aha. Hop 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 hop.
Kaç kaç.
Kaç kaç. Sıkıntı var orada.
Nobody touches my fucking product.
Bir dakika şimdi. Gidiyor herhalde o. Evet açıldı.
Ha açıldı. Şimdi açıldı.
See that?
Geliyor.
Evet açıldı. Kanka
Ha. Bak burada bidon vardı. Bidon gitmiş. Şey var.
şuradan gitsek olmaz mı?
Gidelim, gidelim. Deneyelim. Aynı yere.
Buradan gitsek. Şu kapıdan çıkmamız gerekiyor sanırım.
Laboratuvar. Evet laboratuvar.
Evet, laboratuvara geldik arkadaşlar. Laboratuvar kısmına geldik. Ne yapmamız gerekiyor? Burada şuna basmamız lazım. Şunu çekmemiz lazım. Ve bunu çektik.
Uyuşturucu doldurmamız lazım.
İlaç üretimini başlattık artık. Faal olarak eylemi gerçekleştirdik. Evet.
Ha tencereye yerleştir uyuşturucuları.
Efendim?
Uyuşturucuları tencereye yerleştir diyor. Nerede?
Evet, şuradaki uyuşturucuları oraya yerleştireceğiz. Ben sana oradan uzaklaştırayım.
Sen istersen gel böyle.
Oradan vereyim sana onu.
Aynen şundan.
Yeni haritamız arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim.
Kaç tane daha var böyle?
İki tane var şu an için. Bir bakacağım bakalım.
Tamam bunları bir yerleştirelim o zaman. Oy güzel.
Şimdi şunu da almam lazım benim. Eyvah. Şunu bir kullanayım ben. Tamam. Şurası açılacak. Muhtemelen. Ben de bunu iteceğim. Evet arkadaşlar. Aynen bu şekilde.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Bilmiyorum bir şey geliyor.
Of.
Muhbiri öldürdüki kısma benziyor burası.
Posterler değişmiş.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir yere geldik. Ben yoruldum tabii. Ama biraz daha hızlanmam gerekiyor.
Adrenalin alalım. Gel gel adrenalin alalım.
Ve bu şekilde size göstermek güzel oldu. Tane tane gidelim. Evet, yük arabasını uyuşturucuyla yeniden doldur.
Ha, şurada bir şey de var bu arada.
Burada ne var?
Aa, aa.
Göz.
Gözü gördün mü?
Gördüm.
Göz görmeyi istiyor kaptırmış. Hadi bakayım. İstersen gel burada sen yap bunu.
Şunu da alalım. Kanka istersen şunu alsana. Sana da ihtiyacım var.
Aldım ben. Ben aldım. Sen şuradan hani ilk sen yap.
Ben yapayım istersen onu. Bir dakika şimdi.
Buradan da kısa yol olsun.
Nerede kanka?
Bu açıdan bakacaksın bak. Tam şöyle karşı.
Ha, şuradan. Aa bir dakika, evet. Gözü görmemiz lazım, bu şekilde tamamlamamız lazım ve 837 olduğunu görüyoruz ve geliyoruz.
Aç bakayım.
837 kısmına buradan basıyoruz.
Sen de.
Buradan uyuşturucuyu alıyoruz.
It's mine. It's goddamn mine, and I'll skin, salt, and fuck
Zehirlenme.
Başka?
any ruptured scumbag that tries to take it.
Burada bir kapı açıldı ama açıktı zaten burası.
Evet evet. Şimdi şuradan ittirmeyeceğiz. Şuradan da mı almamız lazım? Yok, buradan geldik zaten.
Ha, burası açık.
Aha geldi.
Burada güneş.
Karşıda kanka.
Kim geldi?
Geldi geldi. Bambino geldi.
Allah bana dedi.
Var mı sıkıntı?
Sıkıntı yok da güneşi ben göremedim. Gitme biraz, biraz kalmış.
Güneş. Güneşi görmemiz lazım.
Ama bağırma ya. Güneşi gördüm.
Gördün mü güneşi?
Yok orada değil. Yani. Buradan bir şey var.
Lan A artı alamayacağız be.
Olsun bir kere tamamlayalım. Çocuk marketi bir söz bende.
Şundan da bir tane içelim. Bir rahatlayalım.
Bu arada gizli odayı keşfettim ben.
Keşfettin mi? Güzel.
Bir yardımın lazım. Tek başıma yapamıyorum mesela.
Şunu alalım.
Çok karışık gibi gelse de bence güzel. Limandaki... Evet, güneşi gördüm. 897. Kanka 897.
Güzel. İkinci odayı açtın mı?
You know who my father is?
İkinci odayı açtım ya.
I just want a taste!
897.
You're gonna stain my suit!
897.
Tamam. Açtım.
Harikasın.
Yapma Bambino, yapma. Görmedim beni.
This is beneath me.
Başka ne var burada?
Bir tane daha var. İkisinde bir yerlerde.
Gitti kanka. Evet, bir tane daha bulmamız lazım. 3 tane. Sessiz ilerleyeceğiz.
Çözmüyor işte. Ne? Çözmüyor. Ne çözmüyor? Ne? Ne oldu? Bir dakika, arkamdan kim vuruyor?
Kanka dur şimdi. Onu ben de çözebileyim. Biri nerede geliyor acaba?
Çözebileceğim, ben bunu ayarlarım.
The fuck you trying to do?
Kanka çözüyorum. 394. 394.
Tamam.
İki ucundaki 394.
Kaç dakikası?
Evet, bunu da bulduğumuza göre artık haritamız bitecek.
Hadi arkadaşlar.
Neredeymiş? İki yerde. Aynen. Bura çok yakınmış aslında. Biz niye...
Bambino, Bambino, Bambino.
Kanka dur. Ben bunu vuracağım şimdi. Sen onu götür, ben bunu vuracağım. Ben seni koruyorum. Geliyor.
Acil ne? Niye görünmüyor?
Ama çok arkada. Sıkıntı yok. Devam et sen. Sen devam et. Buraya uyuşturucuları...
Yok, adrenalin kullandım.
Tamam, ben de.
Adrenalinliyim ben.
Geç. Ben seni koruyacağım kanka. Sen devam et. Ben seni koruyacağım.
Kopya geliyor.
Ben kaldım. Ha, ben buradan gireceğim. Aldım.
Aldık.
Ben karşıya gideyim kanka.
Aa, tamam.
Sen bana ver onu.
Hem görmüş olursun.
Evet. Daha güzel olur. Bir dakika. Burada biri var.
Korkuyorum, çabuk geliyor.
Kanka bekle. Bekle kanka. Tamam o gidiyor. Oradan gidiyor.
Bir kere atılmış buzlar ikinci kırılıyor ya. Sembolleri değişmiş. Ses geliyor.
Oo. Bunun animasyonunu da yapmışlar. Kanka geliyorum. Haydi.
Tamamdır.
Olayı öğrendik. Evet. Biri gelirse sıkıntı yok. Bende özellik var, teçhizat var. Şimdi burada zehirle dolduracağız burayı. Şu kapı açıldı sanırım.
Ha, bir burada.
Zehir odası burası. Ve burada
Oy. Çok uzun süre kalmayacak.
evet çok uzun süre kalmamamız lazım.
Yargıda yap.
Evet burada.
Tamam, sen onu al.
Bu zehri aldım. Hızlıca. Uzun süre maruz kalırsak sıkıntı olacaktır.
Sadece bir tane. Bir zehirlenirsin bir tane istiyor.
Evet. Ve şuraya daha bir tane daha mı var? Yok.
Yok yok.
Kimya deposundan zehir ekle diyor. Yine mi? Şuradan herhalde aynen. Ha burası kimya deposu.
Oy.
Evet.
Bitiş için buraya geleceğiz herhalde.
Evet.
Yok.
Bitiş için yerimiz arkadaşlar burası.
Yok, olmayabilir.
Bittiği zaman buraya geleceğiz. Ama kimya deposu kanka neresiydi? Şurası işte. Burası mı orası?
Burası orası da.
Burası değil kanka, burası değil. Ben gördüm onu. Gel. Oraya gideceğiz gel.
Hiçbirini.
Aa arkadan açılıyor bu. Burası değil. Şurada. Kanka burası gel.
I need a hand.
Burayı açacağız, gel.
Emin misin? Şu an tamamlayıcı.
Evet. Uzun süre maruz kalmamak lazım. Hızlıca.
Hadi gidelim.
Gördün mü zehri?
Acil satış.
Ne oldu lan?
Acil satış. Heh, uzadım ben.
Buldum kanka. Buldum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
O zaman aklımdan geçiyorum.
Kanka nereden geleceğim lan ben? Uzun süre maruz kaldım kanka.
Ölmeye başladı. Aa, ne yapsak mı?
Alt kata indim ben.
Abi tekrar ölmek istiyorum.
Geldim. Geldim.
Abi bir tane de burada var. Bunu da ben alıyorum. İki tane istiyormuş burada.
Geldim. İki tane mi istiyormuş?
Evet. Buradan geçeceğiz.
Aynen öyle.
Kanka önce sen bendeki değil. Sonra bendekini alalım.
Kanka dışarıdan tutsan onu biraz.
İçeridekini alabiliriz.
Ben diğerini de alırım.
Evet, ikisini
Tamam kanka. Gel gidelim. Uzun süre maruz kaldığım için herhalde böyleyim ben.
yok, senin zehir saçtığın için. Evet.
Biri geliyor.
Ben blokluyorum. Ben blokluyorum. Ya sen. Aferin.
Evet bitti. Gidiyoruz şimdi. Haydi bakalım.
Yok gitmiyoruz. Ne gitmiyorsun?
Oo, yanlış yere girdim ben.
Ya gitmiyorsun.
Evet bunu da çevirdik mi büyük ihtimalle olacaktır. Kanka beni koru. Çevir abi. Çevir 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 çevir. Benim peşime gelsin, sıkıntı yok. Bitti.
Hayda.
Haydi. Bunları nasıl yapacağız lan?
Envanteri kadar alacağız.
Evet. Arkanda kanka.
Nereye istiyoruz mesela?
Artık şuna gerek kalmadı. Şunu sadece alayım.
Yok. Tamam nerede? Ha, burada. Bunun al.
Hadi gidelim kanka gel. De. Arkadan dolaşmamız lazım.
4 tane bende var.
Gel. Haydi geldik.
Bitiriyoruz tabii.
Artık arkadaşlar bitirdik. Uyuşturucuları yük ambarına sakla kısmını
Daha bitmedi.
daha bitmedi.
Bitmiyor. Gemi geliyor. Gemi geliyor.
Bende 3 tane var. Sende de 3 tane var değil mi?
Abi bende 4 tane var.
Tamam güzel.
Geldik geldik. Ambar açıldı gel. Kanka ön tarafta bir tane kapı açıldı, oraya gideceğiz. Beni dövüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Beni dövüyorlar. Neden?
Burada saklayacağız bunları.
Dövüyorsun. Lan evet.
Evet. Kanka sen koru istersen. Ondan sonra ben seni korurum.
Kanka gelen gelmiş ya.
Gelen yok şu an için. Evet ben 3 tanesini sakladım. Oğuz da 3 tanesini sakladı. Artık çıkışa gidebiliriz.
Bir bırakalım ha.
Oğuz gel gidelim. Oğuz gel.
Evet Allah Allah.
Sakin ol.
Çok kötü, çok kötü konuşuyor.
Haydi gidiyoruz.
Yolu biliyor musun?
Efendim?
Yolu biliyor musun?
Vallahi yolu...
Allah ayağım kaydı.
Oğlum ya. Benim de ayağım kaydı hadi. Hadi beraber anca beraber kanca beraber. Hadi yürü. Gene o yukarı çıkmamız lazım yine. Kanka yürü. Kanka yürü. Kanka hadi işbirliğiyle. İşbirliğiyle kanka hadi. Yürü. Beni al oradan.
Seni nasıl alacağız buradan?
Aynısını yap.
Al.
İşte böyle. Hadi oğlum be.
Bunun başka bir yolu vardı.
Yürü yürü. Devam ediyoruz. Hadi kanka yürü. Yetiştik.
Kanka tatlı biraz sinirlendik ha.
Biraz karışık gibi gelebilir ama bence çok karışık değil diye düşünüyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir harita. Ben beğendim. Güle güle liman. Güle güle Barbie. Evet arkadaşlar.
Bu arada en basit görev.
İmtihanı tamamladık. Efendim?
Bu arada en basit görev. En basit hali.
Evet, bu en basiti arkadaşlar. Gerçekten 4 kişiyle daha da zor olan terapilerde daha da zorluk çekeceğimizi tahmin ediyorum. Ve 6 geldi. 6 damga geldi. Damgamız 6 tane var. Ve jetonumuz da kaç tane var? 19 tane var. Yani yeniden doğuşa bir tane kaldı.
Ha, bana oyun ekstradan jeton vermiyor bu arada.
Efendim?
Ekstradan jeton vermiyor.
Oyun mu?
Artık mavi jetonlar 20'de bitiyor.
Değil mi? 20'de bitiyor. Normalde 20'den itibaren yapmadığımız süre zarfında birikiyordu. Artık 20'de kalıcı hale geliyor. 20'nin üzerine çıkmıyor. Yani 21 olmuyor. Bu yüzden 20'ye geldikten sonra yapmanızda fayda var.
Bölüm aslında basit de biz acemiyiz şu anda.
Evet, bölüm aslında basit ama biz acemiyiz. Çok güzel bir söz söyledin. Yani bilmediğimiz tabii ki bir harita ama az çok dinamiklerini bildiğimiz için yani neyin nerede olduğunu az çok görebildik. Bir tane oyun var.
Gel şuraya.
Onu Oğuz'la oynayacağız. Tabii ki ben bilmiyorum ama hızlı olmamız lazım.
Gel de, gel de şurada seni tokatlayayım.
Nasıl oluyormuş onu bir göreceğiz. Oğuz.
Gel de seni şurada bir tokatlayayım. Al. Tokat.
Aa, bir dakika.
Yazılı rengi. Allah.
Neyin rengi? Yazının rengi olması lazım.
Yazının rengi.
Tamam, ben de basıyorum oraya. Beyaz mesela.
Pembe olacak burası.
Pembe mi olacak? Mesela bir dakika, sen basma kanka. Bak kırmızı aslında mor olacak.
Evet.
Mor yazısı. Aynen böyle. Yani yeşil oldu. Orada çok güzel aslında ya. Psikolojik sarı olması lazım.
Hadi.
Turuncu daha doğrusu.
Hadi bakayım.
Şöyle. Yeşil mavi olması lazım. Benim kırmızı yazıyla mavi yazıyor.
Sana biraz torpil geçsin.
Bu yüzden onu olması lazım. Siyah kısmına basmamız lazım burada. Burada mesela turuncu kısmına basmamız lazım.
Kırmızı.
Kırmızı. Yanlış yaptım. Beyaz olması lazımdı. Siyah, siyah, siyah. O benden önce bastı.
Hadi bakayım.
Yeşil. Sarılı yeşile basmamız lazım. Ya mor değil mi? Pembeydi ya. Pembeyle moru karıştırıyorum bazen. Sarı. Casper kazandı.
Hadi bakayım.
Ama vazifemizi tamamladık. Yani en azından bir tane oyun oynadık. Evet.
Hadi bakayım.
Çıkıyoruz.
Sakatlanmak nasıl olur?
Seni tebrik ediyorum kardeşim. Gel. Gel.
Hadi gel.
Gel kardeşim. Seni tebrik ediyorum.
What's up? Nice, thanks.
Şunlar değişmemiş ama aynı.
Good one.
Evet arkadaşlar. Bir bölümün de sonuna geldik. Bayağı bir olmuş. Size bayağı bir tanıtım gösterdik. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde size şunları göstereceğiz. Ve şu kısımları, yani şunu oynadık bu bölümde. Bir sonraki bölümde özgürlüğü ateşle ve polis memurunu eğit haritasını oynayacağız. Ve daha sonra size final yapacağım. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.